Dostlar bu gün Free Fire faydalanmamıza kaldığımız günle devam ediyoruz. Dostlar bugün çağırıcı videosu seçiyorum dostlar. Dostlar ilk bulduğumuz silah ile oynamak çağırıcı videosu seçiyorum. Ben bunu alıp like atmayı unutmayın. Böyle dostlar geldik. Dostlar Veto Kural kanalında var dostlar. O kanalda abone olup like atın dostlar. O da köşe kaşık videolar çekir. Hiç i̇şte, ha. Dostlar 28 aboneyim dostlar. Gelin 30 abonedir dostlar kanalımızı. O, bundan oldu. He's This, is dead. this, is dead. this is dead. Ben doktor Doktor yanında Ben de. Işte. Ben Böyle yani <Tiller> so, like de. <itus> abone olsak like atsak var. eve gelebilirsiniz ne olur Abonelere dostlar dostlar bakın. Abonelere bakın. Abonelere bakın. Abonelere bakın. Abonelere Hadi dostlar. Ayda tiyeli Dostlar diyon 8 kabağımıza çıxdı. Dostlar bu videolardan çoxlu çoxlu gələcək ge dostlar. Oradan oradan tıkla atalım dostlar. Bəli <laughs> dostlar. Gəldik <laughs> buraya. Dostlar bunu tutuyoruz dostlar. Biz dostlar karşımıza ilk bu silah çıktı. Ona göre bundan öyle devam edeceğiz. Hayda demli sekizi çubuğu götürmek istiyorum ama ya. Götürem bir an. Hayda. Kalkma. Olamaz artık. Götüremiyorum. Olamaz. Olamaz ama gidiyoruz. Götüremiyorum. Hayda. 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 Hayda

प्लॉट ちょっと待って。<noise> Umarım çok canlı, dostlar kanala abone olarak ve like atın dostlar. <laughs> adam tamam, adam oh, adamız

Arkadaşlar bu dostlar öldürdü. Bu silahla heç bir yerə gedə bilməyiciydi onsuz da dostlar. <laughs> dostlar, bir videomuzun daha sonuna gəldik dostlar. Dostlar, kanalıma abunə olus, like atmağı unutmayın. Sağ olun, salamat qalın.